Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kıyamet gününde hesap zamanında Allah azze ve celle Müslüman kuluna diyecek ki ya abdi meridtu felem ta'udni. Ben hastalandım, ben hastayken sen beni ziyaret etmedin. Tabi kul şaşıracak. Ya Rabbi diyecek, keyfe a'uduke ve ente rabbul alemin. Sen alemlerin Rabbi olan Allah olmana rağmen ben nasıl seni hastayken ziyaret edebilirim? Allah azze ve celle diyecek ki sen falanca kulumun hastalandığını bilmiyor musun? Evet biliyorum. Sen şayet onu ziyaret etmiş olsaydın beni onun yanında bulacaktın diyor Allah azze ve celle. Mesela düşünün kardeşlerim, birçok kardeşimiz hasta oluyor, hastalanıyor. Belki hasta ziyareti, bir Müslümanın evine gitmek bize çok basit amellerden geliyor. Yani evine gitsem ne olacak, ziyaret etsem ne olacak, ziyaret etmesem ne olacak? Öyle deme. Belki ziyaret ettiğin bir Müslümanın yanında Allah'ı bulacaksın. Belki onu ziyaretin esnasında Allah'ın rızası gelip seni bulacak. Ne bulacağım deme insanları ziyaret ederken. Devam ediyor Allah azze ve celle. Ya abdi istat'amtuke felem tut'imni. Senden yemek talep ettim, senden yiyecek talep ettim, sen bana yiyecek vermedin. Diyecek ki ya Rabbi keyfe ut'imuke ve ente rabbul alemin. Sen alemlerin Rabbi olan Allah olmana rağmen ben nasıl sana yiyecek verebilirim? Allah azze ve celle diyecek ki falanca kulum senden yemek talebinde bulundu, senden yiyecek talebinde bulundu ya, şayet sen onu yedirmiş olsaydın bugün onu benim yanımda bulacaktın diyecek Allah azze ve celle. Şimdi düşünün kardeşlerim, dilenciler geliyor mesela, Allah rızası için bana bir şey ver diyor. Mekkeli müşriklerin ahlakını sergiliyoruz. Bunlar diyoruz zaten hepsi hırsız. Sen nereden hırsız olduğunu biliyorsun? Belki de ihtiyaç sahibidir. Belki Allah onu senin ayağına gönderdi. Belki Allah adına senden istiyor. Belki ona verdiğinde verdiğini kıyamet günü Allah'ın huzurunda bulacaksın. Sana mı düşmüş kimin hırsız olduğunu? Sana mı düşmüş kimin işte çete kurup e, dilendiğini tespit etmek? Sana düşen isteyene vermektir. Ve emmes sâile felâ tenhar. İsteyeni geri çevirme dedi Allah. Bu ayet Mekke'de inen ilk ayetlerdendir kardeşlerim. Ve o zaman dilencilik yapan insanlar da putperest olan müşriklerdir. Buna rağmen Allah azze ve celle diyor isteyeni geri çevirme. Mekki başka bir ayette Allah azze ve celle Müslümanlar için diyor: وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Onların mallarında dilenciler için ve onların mallarında mahrum olan, mahrum bırakılmışlar olan için bir hak vardır. Ve bu hak zekatın dışındaki bir haktır kardeşlerim. Belki kapımıza gelen, belki yolda karşımıza çıkıp bize elini uzatan Allah için bana bir sadaka ver diyen adam, belki de onu bize Allah gönderdi. Allah adına bizden istiyor. Ama biz ne yaptık? Kendi cimriliğimizi dilenciliğin bir sektör haline geldiğini iddia ederekten kapımıza geleni kovduk. Sen ver. Sen alemlerin Rabbi olan Allah için veriyorsun. Mekkeli müşriklere, şu fakirlere infak edin dediklerinde ne diyorlardı biliyor musunuz kardeşler? قَالُوا لَوْ قَالُوا أَنُطْعِمُ الَّذِينَ أَنُطْعِمُ الَّذِي لَوْ شَاءَ اللّٰهُ Dediler ki, ayetin şeyini unuttum. Allah dileseydi doyuracak olanlarını biz mi doyuralım dediler. Hani biz diyoruz ya çalışsın o da, çalışsın kazansın, ben akşama kadar çalışıyorum. Bir de çalıştığımdan kazandığımdan ona mı vereceğim? Aynısını Mekkeli müşrikler diyorlardı kardeşlerim. Allah dileseydi onları doyururdu. Allah dilerseydi onlara da iş imkanı verirdi. Allah'ın iş imkanı vermediği veya çalışmayan adamlara ben mi vereceğim diye. Devam ediyor Allah Azze ve Celle. Ey kulum diyor, senden su istedim, bana su vermedin. Diyecek ki ya Rabbi sen alemlerin Rabbi olan Allah'ken ben nasıl sana su verebilirim? Allah Azze ve Celle diyecek falanca kulum senin yanına gelip senden su istedi ya, evet. Sen o gün ona su vermiş olsaydın eğer o suyu benim yanımda bulacaktın. Yani kardeşlerim, Allah bizi sadece yaptıklarımızdan hesaba çekmeyecek ha. Yapmamız gereken ve yapmadıklarımızdan da bizi hesaba çekecek. Yani hem yanlışlarımızdan hesaba çekileceğiz, hem de bir Müslümanın üzerine vazife olan ve Müslümanın terk ettiği şeylerden Allah Azze ve Celle bizi hesaba çekecek.